Kandilleriniz mübarek olsun. Buyurun. Kandiliniz mübarek olsun.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin kandil simiti dağıtıyormuş. Görünce çok mutlu olduk şahsen. Her kandilde böyle hizmeti sunulması bizi ziyadesiyle memnun eder. Ee, Ahmet Başkanımıza bu ikramından dolayı çok teşekkür ederiz.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Şu an için her şeyden çok memnunum bir vatandaş olarak. İnşallah devamı gelmesini diliyorum başkanımdan. Öyle olacağına da eminim.
Hepimizin Regaip Kandili mübarek olsun inşallah. Çok güzel, Ahmet Başkan'a yakışan bir davranış diye öyle nitelendireyim, öyle söyleyeyim size.
Alabilirsin. Buyurun.
Bu mübarek günde de bu tarz sunumların gerçekten halkımız için önemli. Bizler için, Müslüman kardeşlerimiz için önemli. Takdir ediyorum, başarılı buluyorum. Gidişatı çok güzel.
Bugün manevi bir gün ve manevi havayı yaşattığı için Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ederiz.